Şeref abi, Şeref abi benim canım çok sıkıldı. Beni kaydırır mısın birazcık? Hadi kaydır onu anneciğim, canı çok sıkılmış. Düştü, canı acıyacak. Kaldır onu yerden.
Hayır.
Şeref abi ne yapıyorsun? Düştüm. Düştü Şeref, kaldır. Düştü, alsana, canı yandı. Düşeceksin geri geri, gel buraya. Al hadi kaydır, canı sıkılmış. Kaydırmayacak mısın? Ben kaydırayım mı seni Pepe? Sen mi kaydıracaksın? Şeref abi beni kaydır ne olur, canım çok sıkılıyor. Ama neden? <laughs> O zaman küstüm ben sana, gidiyorum. Küstü. Gidiyormuş bak. Kaydıracağım mı? Aferin benim oğluma. Kaydır bakalım. Oley! Bir daha kaydır anneciğim. Sen de kay o zaman.
Üstüne kayacağım.
Şeref abi ne yapıyorsun ya? Ezeceksin beni. Şeref ne yaptın? Ezeceksin şimdi onu. Kalk Pepe kalk.
Şapkasını Şapkasını ettim.
Kalk Pepe, ben seni... Şapkasını mı ezdi?
Kırdım ben de.
Kırdın hem de. Hadi kaydır onun, canı çok sıkılmış anneciğim. Oo, çok hızlı kaydı. O nasıl bir kayış? <laughs> Hadi şimdi şey yap Şeref. Pepe'yi de al kucağından öyle kay. Çık bakalım. Hadi.
Nasıl kaydım?
Sayacağım ben 3'e kadar, tamam mı? 1, 2, 3. Oley Şeref abi, böyle kaymak çok zevkliymiş. Kalk kalk kalk, çabuk kalk Şeref. Kalk kalk. Aa, bunlar düştü, kalkamıyor. Kalk yardım edeyim, tut elimi.
Acıyor mu canım?
Benim değil, senin canın acıyor mu?
Hayır oğlum, acıyor mu?
Yok Şeref abi, acımıyor canım. Yine kayalım. Aa, düştü. Ama niye attın onu sen şimdi yere?
Canım acıdı.
Yazık Pepe'ye bak. <laughs> Aa, öptü. Barıştınız mı? Ama sen çok kötü davrandın Pepe'ye. Al onu, kalbi kırılmış bak. Öp onu. Barışın onunla. Bir kere de kayın güzelce. Aa. Hadi bir kere de kayın onunla.